Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, 10 yılını doldurmuş elektrik sayaçlarının %1,5 civarında daha az kayıt yaptığının bilindiğini, dolayısıyla kullanım ömrünü tamamlamış bütün sayaçların değiştirileceğini söyledi. 2014 yılından itibaren 10 yılını tamamlamış bütün sayaçları değiştirilecek. Konuyla ilgili Kırşehir Elektrik Elektronik Teknisyenleri Odası Başkanı Kenan Kerimoğlu şu açıklamalarda bulundu.
Burada tabii ki işte yeni versiyon sayaç takılacağı için vatandaş eğer bu yeni versiyon sayacın kullanımına dikkat ederse, yani 3 aşamalı sayaç dediğimiz sayacı T1, T2, T3 diye okuyan sayaç saat dilimlerine ayrılan süre içerisinde kendi indeksini yazan ve ona göre fiyatlandırılan sayaç olduğu için burada vatandaşın burada bir karı var. Bir de yeni takılan sayaca herhangi bir şekilde fatura ödemeyeceği için böyle bir karı var. Bununla beraber tabii bu yeni takılan sayaçların işte eskisiyle değiştirilmesinden dolayı eski sayaçların görmediği, okumadığı, artık demode olduğu için 10 yılı doldurduğu için tabii ki enerji kaybı söz konusu oluyor. Bu şekilde de olduğu zaman kurumun karı olacaktır. Biz burada vatandaşa yeni sayaça geçtiklerinde, versiyona geçtiklerinde sayacın işte en az kullanımı akşam saat 18'de 22 arasında, yani bütün yüklü elektrik kullanımını akşam saat 18'de 20 arasında kullanmamalarını, yüklü kullanımlarını saat 22 ile işte 10 ile sabah saat 6 arasına ayarlamaları vatandaşın kullandığı elektriği daha hesaplı fiyata, daha ekonomik fiyata ödeyeceği için vatandaşın kârı olacaktır. İnşallah söylendiği gibi olur. Değişen sayaçlardan herhangi bir ücret alınmaz. Vatandaş da bu şekilde kâr etmiş olur diyorum. Ekonomiye de büyük katkısı olacağını düşünüyorum.
Eskimiş sayaçlar herhangi bir arızaya, yangına sebebiyet verebiliyor mu?
Herhangi bir arızaya derken tabii eskimiş sayaçlar okuma konusunda, yani tüketilen enerjinin okuması konusunda belki hassasiyetini yitirdiği için işte 10 kW elektrik tüketiyorsanız 8 kW gibi falan gösterebiliyor. Belki daha aşağı gösterebiliyor, belki daha yukarı gösterebiliyor. Bu şekilde olduğu için vatandaşın zararına oluyordu, kurumun zararına oluyordu. Herhangi bir şekilde yangın ve buna benzer sıkıntı çıkartmaz. Yangın biliyorsunuz ki her şey elektriğin üzerine yükleniyor ama elektrikten çok büyük, yani böyle çok anormal bir şekilde işte ince kabloyla yüksek voltajlı, yüksek gerilim çeken bir cihaz kullanırsınız. Kablonun ısınmasından dolayı bu şekilde bir yangın çıkabilir. Kalitesiz malzeme kullanırsınız, bundan dolayı bir yangın çıkabilir. Yoksa durduğu yerde elektrik kendine zarar vermesi söz konusu değildir.
Çünkü yeni çıkan sistemlerde koruma sistemleri çok fazla, sigortaların hassasiyeti çok fazla. Eskisi gibi işte buşonlu sigorta kullanmıyoruz, tel sarmıyoruz. Amperleri standart amper üzerinden olduğu için elektrik kendi kendine zarar vermez, yangın da çıkartmaz. Ama ne yazık ki işte sizin de söylediğiniz gibi en ufak bir yangında elektrik kontağından çıktığı düşünülüyor. Elektrik kontağından yangın çıkmıştır deniliyor ve en basit olarak bu şekilde bu yangın ihbarlarını da kapatmak istiyoruz. Eski sayaçtan da yangın çıkartma tehlikesi diye bir söz konusu bir şey değildir yani.